Hileli terazi, han hamam arazi, konuşanı asi deyip içeri tıkmalı. Faili meçhuller, çöple beslenenler, çalıp duran ziller uyandırmalı. Yolun ortasında, henüz on altısında, insan insanım diyorsa bir şey yapmalı.
Yani Yalçın bir alem, diğerleri bir alem.
Efendim.
Hep böyle tek tek konuşacağız. Alo.
Efendim.
Fatih, bak şu anda ben yani Fas'ta televizyon izliyorum burada.
Buyurun Başbakanım.
Şimdi Bahçeli'nin bütün konuşmalarını altta şimdi bant olarak da ayrıca geçiyor konuşmanın dışında.
Evet efendim. Anlaşılmıştır efendim. Şimdi tamamdır.
Ve orada sürekli olarak bu bantta işte Cumhurbaşkanı'nın birinci görevi e, görüşmeler yapmak değil, bu görüşmelerin dışında bu durumu düzeltmektir. Görüşmeler yerine Türkiye'yi huzura kavuşturacak adımları atmaktır.
Anlaşılmıştır efendim.
Yani Bahçeli böyle demiş, devamlı şimdi bunu bant olarak geçiyor.
Tamamdır. Tamam efendim. Anladım efendim. Şimdi hemen. Tamam efendim.
Ya, ama anladım diyorsunuz da işte yani hayret ya, böyle bir şeyde hala bunlar yani. Ne gerek var?
E, tamam. E, emriniz olur efendim. Anlaşılmıştır şu an.
Evet.
Şimdi yapıyorum. Şimdi yapıyorum.
Sanki onlar hancı, halkına yabancı, biz ise kiracıyız da evden atmalı.
Efendim?
Abdullah'cığım ya. Çok acil şu Bahçeli'nin haberini çek, altyazıyı da çek ne olur. Ne yap yap.
Tamam, çektik abi.
Ne hemen ama. Hemen çek ve bana.
Çektik çektik.
He?
Çektik abi, şimdi son dakikayı diyorsunuz değil mi?
Evet hemen çek. Kaldır hemen.
Çektik çektik abi.
Tamam. Hadi
Ee, kayan yazıda, sadece kayan yazıda var.
Kayan yazıyı da kaldır hemen ne olur. Boş ver kaldır.
Tamam peki, görüşürüz.
Kaldır hemen çek.
Hı.
Alo. Kenan Beyciğim, Başbakan aradı.
Evet usta.
Ya biz son dakika diyerek Bahçeli'nin Cumhurbaşkanı'nın görevi müdahale etmektir sözü varmış. Onu veriyormuşuz. Fas'ta dedi Habertürk'ü koydum Fatih, yani beni yoruyorsun dedi.
Abi ne yapalım yani şimdi bu son dakikaları nasıl yapalım yani Bahçeli bir şey söyleyince veriyoruz zaten. Yani e, onu kötü niyet.
Yok biz son görüntü, görüntüyle sesiyle yok Cumhurbaşkanı'nın görevi dinlemek değildir işte müdahale etmektir mi demiş, ne demiş. Abi şunu bir, ben Abdullah seni bulamadım. Abdullah dedim ki Abdullah böyle bir şey mi var dedim. Evet dedi. Ya Fas'tan mı izliyor, şeyden mi izliyor, nasıl yapacağım bilmiyorum. Evet. Şimdi, şimdi çekelim, şimdi bir çekelim de bir rahatlatalım da ortalığı.
Peki ben bir arayayım. Tamam tamam tamam.
Birisi oy peşinde, öteki rant işinde, kıyamet değilse bile bir şey kopmalı.
Efendim Fatih Bey.
Ne yaptın Abdullah?
Kaldırdık, ikisini de kaldırdık. Hem Ticker'dan kaldırdık hem Kayan Yazı'dan kaldırdık. Şimdi e, daha makul açıklamaları var, ona göreceğiz.
Ya kimin, kimin gözünden kaçtı o?
E, kimsenin gözünden kaçmadık. E, grup toplantısında yaptığı konuşmalar ve grup toplantısının ardından yaptığı açıklamalar bütün kanallar son dakika verdi. E, tabii onlar verince biz de verdik. E, daha sonra da kaldırdık.
Ne dedi adam?
E, Cumhurbaşkanı ülkeyi huzura kavuşturacak adımlar atsın dedi. Biz de aynen bu şekilde o ifadeye girdik. Yani diğer kanalların diğer kanalların girdiği gibi bir ifade girmedik biz.
İşte. Tamam doğru ama yani orada benim gücüm var kardeşim. Ben bu işe engel olacak olan benim. Devlet yapamazsa da ben yapmayacağım, yaptırtmayacağım bunu falan gibi ifade de var gizli olarak.
Ha, bu cümle yok yok bu cümle şuradan sonra ülkücüler sokağa çıkmayacak e, cümlesinden sonra sarf ettiği için o bu tak
Tamam, tamam. Ülkücüler, ülkücüler sokağa çıkmayacak, onların ekmeğine yağ sürmeyeceğiz. Nokta.
tamam olur olur tamam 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 Fatih Bey.
Orada dur abi. Tamam abi. O da orada millete, ülkücü camiaya bir sakinlik var. Ama öbür tarafta yani başbakan kendi yetkisini ve gücünü kimseyle paylaşmak istemiyor. Tamam.